Merhaba, benimle bir süper plan yapmaya hazır mısınız? Çünkü biliyorum ki birinin buna ihtiyacı var. Aa, biri geliyor.
Merhaba Nicole. Bana yardım etmelisin. Bir pasta yapmam gerekiyor.
Merhaba Pepee, sakin ol. Önce bir üzerindekileri çıkartalım. Sana tabii ki pasta yapmana yardım edeceğim.
Hop! Çok güzel bir pasta yapmalıyız. Şekerli kaplı ve güzel süsleri olsun. Çünkü Şila bugün çaya gelecek. Hadi başlayalım.
Hemen öylece başlayamayız. Bir süper plana ihtiyacımız var. Ve işte süper planı burada yapacağız. İlk önce pastamızı koyacağımız tabağı seçmeliyiz. Kare şeklinde tabak var, yuvarlak ve ayaklık üstünde duran bir tabağımız var. Bunu seçelim. Şimdi pastamızın şeklini seçelim. Kare, altıgen, yuvarlak, yuvarlak. Pastamızı şekerli hamurla kaplayacağız. Bakalım hangi renkler var? Mavi, kırmızı, yeşil. Başka hangi renkler var? Pembe, beyaz, sarı. Sarı olsun. Çok güzel. Ama pastamızın süse de ihtiyacı var. Burada çiçekli süsler var. Papatya, mimoza, güller. Ben pastamı 4 tane gülle süslemek istiyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi pastamızın kenarı için süs lazım. Renkli çubuklar var, yeşil şekerler ve çikolata süsü var. Bence renkli çubukları alalım. Sanırım bir şey eksik. Bence yeşil şekerleri de kullanalım. Harika. Süper planımız hazır. Geriye sadece onun çıktısını almak kaldı.
Hadi başlayalım.
Vay, bu çok güzel. Ben de tabağımızı hazırladım bile.
Bu tabağı mı kullanmak istiyorsun? Olur. İlk önce pastamızın tabanını yapmakla başlayacağız. Burada kahverengi ve beyaz oyun hamurumuz var. Onları karıştıralım. Hamurumuzun tek renk olması için onu çok iyi yoğurmamız gerekiyor.
Şimdi hamuru yuvarlak yapmamız gerekiyor.
Acele etme Pepee. Masanın temiz kalması için bunu sereceğim. Kaç tane çikolatalı katmanımız var? 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Şimdi kesebilir miyim?
Tabii ki.
Tabağı kaldırabilirsin. Şimdi katmanları tabağımıza koyalım.
Çikolata, limon, çikolata, limon.
Çikolata.
Şimdi süper planımıza bir göz atalım. Bunun ne olduğunu hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Bu sarı şeker kaplaması.
Haklısın Pepee. Onu çok da ince yapmamız lazım.
Harika. La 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 la. Acele etmem gerekiyor. Eminim Pepee beni bekliyordur. Daha bitmedi mi? Şila gelmek üzeredir.
Az kaldı Pepee. Dördüncü gülü bitirmek üzereyim. 2, 4.
Nicole, yeşil şekerleri getirdim.
Harika. Onları da pastamıza koyalım.
Süper Plan'daki gibi görünüyor. Peki, renkli çubukları nasıl yapacağız?
Burada kullanmadığım oyun hamuru var. Bunları şimdi bunun içine koyacağım. Şimdi kapatalım ve çevirelim. Şimdi renkli çubuklarımızla pastanın kenarını süsleyebiliriz.
Sanırım Şila geldi.
Pastamız da hazır. Sen gidip kapıyı açar mısın?
Hemen açıyorum. Hop. Hoş geldin Şila. Tam zamanında geldin. Aa, pasta.
Onlara yardım edeyim. Senin yerin burası. Pepee'yi de buraya oturtacağız.
Hadi pastamızı keselim.
Ben de çayı demleyeyim. Tabak ve fincanlarımızı da yerleştirelim. İşte oldu. Şila, bu senin için.
Teşekkür ederim Nicole.
Çayımız hazır. Çocuklar, size çay doldurayım. Sen de böyle güzel bir pasta yapabilirsin. Ya da resmin çıktısını alıp onu boyayabilirsin. Bir dahaki sefere yeni bir süper plan yapacağız.